Ozan Bey, e, aylık gelirinizin beş bin lira olduğunu söylediniz. Yani net bir rakam mı, doğru bir rakam mı?
Saygısızlık etmek istemiyorum.
Estağfurullah.
O yüzden de mahkeme süreci devam ediyor.
Ya tabii çok e, efendim büyük bir iddia. Yani kadına şiddetle ilgili bir konu.
Dolayısıyla da tabii ki de mahkeme sonuçlanana kadar beşliktir.
E, bir abajurdan bahsettiniz efendim. Bir abajurun çenesini yardığını söylediniz. Ben vurmadım, abajurdan dolayı oldu dediniz. Duruşma salonunun önü oldukça kalabalık. Ortada kadına şiddetle ilgili bir konu olunca birçok gönüllü avukat da Deniz Bulutsuz'a destek olmak için duruşmaya geldi.
Müvekkilim de konuşmayacak şu aşamada. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Deniz Hanım, çok kısa birkaç cümle sor- sorabilsek. Deniz Hanım, çok kısa birkaç cümle sorsak efendim. Malum suskunluğunuzu korudunuz. Önemli bir iddia, önemli bir suçlama. Yani hem sanık hem müşteki sıfatıyla duruşmada olacaksınız. Sadece birkaç cümle. Biz de yaklaşık bir yıldır takip ediyoruz. Ee, sizleri önemsiyoruz. Sadece birkaç cümle sorabilsek.
Müvekkilim konuşmayacak. Saygı duymanızı bekliyorum sizden. İşinize saygımız sonsuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ama konuşmayacak. Çok teşekkür ederiz.
Evet, tamam.
Duruşma öncesi özellikle ee,
Duruşma sonunda bir açıklamanız olur mu?
duruşma sonunda da bir açıklamamız olmayacak bugün. Ee, gerekli açıklamaları daha sonra yapacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Yeni görüntüler olduğu söylendi efendim. Yani yeni tanıklar, yeni görüntüler oldu.
Ben şu an burada bu açıklamayı yapmam doğru olmayacak. Çok sağ olun.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Duruşmaya yaklaşık yarım saat var. Taraflardan ilk olarak Deniz Bulutsuz geldi. Deniz Hanım şu anda avukatlarıyla duruşmaya hazırlanıyor. Ozan Güven de adliyeye, Ozan Güven de duruşmaya son beş dakika kala geldi. Aslında o da adliyeye çok erken saatlerde gelmişti. Fakat Deniz Bulutsuz'la karşı karşıya gelmemek için adliyenin farklı bir noktasında bekledi.
Biraz geriye doğru gelelim.
Ozan Bey, uzun bir süre suskunluğunuzu korudunuz. Malum biz de takip ediyoruz. Birçok iddia var. on üç buçuk yıla kadar bir hapis cezası ile ilgili bir duruşma olacak. Neler söylemek istersiniz?
Yargılama süreci devam ediyor. O yüzden de bu konuyla ilgili konuşmam zaten doğru değil.
Ama kamuoyunun da tabii ki bunları merak ettiği konular var. Çok e, skandal iddialar var. Yani bir kadına uyguladığınız şiddetle ilgili bir konu.
Buyurun.
Çok kısa, yani birkaç cümle bir şeyler söylemek ister misiniz efendim?
Mahkemeden sonra mahkeme neticelenmeden hiç konuşmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Pardon.
Evet. Ozan Güven de şimdi duruşmadan çıktı. Ozan Bey.
Mahkemede konuşacaklarımızı konuştuk. Şu anda bunların konuşmak doğru değil.
Ozan Bey, e, aylık gelirinizin beş bin lira olduğunu söylediniz. Yani net bir rakam mı, doğru bir rakam mı? E, olaydan hemen sonra Deniz Hanım sizin aracınızla Bursa'ya gitmiş efendim. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Onunla ilgili konuşmayacağım. Çok Size saygısızlık etmek istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
O yüzden de mahkeme süreci devam ediyor.
Ya tabii çok e, efendim büyük bir iddia. Yani kadına şiddetle ilgili bir konu.
Dolayısıyla da tabii ki de mahkeme sonuçlanana kadar bekleyeceğiz.
E, bir abajurdan bahsettiniz efendim. Bir abajurun çenesini yardığını söylediniz. Ben vurmadım, abajurdan dolayı oldu dediniz.
Çok teşekkür ediyoruz ilginize. Yargılama devam ediyor.
Ama malum kamuoyunda bunları merak ettiğini biliyorsunuz efendim.
E, tamam, teşekkür ederiz.
Yargılamanın sonucunda öğrenecekler zaten.
Evet.
O yüzden de
Bir araç konusu dediniz ya efendim.
Bakın pandemi var. Bakın şu anda bile lütfen
Doğru, tamam.
Tamamdır.
yani.
Çok teşekkürler. Deniz Hanım, neler söyleyeceksiniz ertelendi dava?
Pardon. Duruşma otuz Nisan'a ertelendi. Deniz Hanım, bir şeyler söylemek ister misiniz? Deniz Hanım, çok kısa bir şeyler söylemek ister misiniz?
Gurur nerede gurur? Oradan gurur.
Geçen sene.